Mehmet Tezkan, bunun adı siyasi ricattır. Arkadaşım aradı sordu. Zeytinlikleri maden sahasına açmaları yetmiyormuş gibi şimdi de koruma alanlarını imara açıyorlar. Bunun anlamı ne? Siyasi ricat dedim, telefonu kapattım. Zır zır telefon susmuyor. Siyasi ricat ne? Uzun hikaye dedim, beni yormayın, meşgul etmeyin. Dedi ki yaz o zaman hepimiz anlayalım. Peki dedim, aşağıdaki satırlar istek üzerine yazılmıştır. Siyasal İslamcılar Cumhuriyet'in kurulduğu günden beri kendilerini bu toprağın bir parçası görmüyorlardı. Aslında daha da geriye gidebiliriz. Abdülhamit'in padişahlığına son verilmesinde milat alabiliriz. iki bin iki yılına yani A K P iktidarına kadar kendilerini itilmiş, kakılmış, horlanmış, dışlanmış topluluk olarak görüyorlardı. Menderes dönemi, Demirel dönemi, Özal dönemi, hatta iki defa iktidar ortağı olan Erbakan dönemi onları tatmin etmemişti. A K P'nin iktidara gelmesiyle bayraklarını burca diktiklerini düşündüler. Bunu da gizlemediler, seksen yıllık parantezi kapattıklarını ilan ettiler. Parantez dedikleri dönem laik Türkiye Cumhuriyeti dönemiydi. seksen yıldır kendilerini işgal altında yaşıyormuş gibi hissettiler. Babalar oğullara bunu aşıladı. Bu ülkeyi geri almalıyız diye öğütledi. Erdoğan'ın kindar ve dindar nesil yetiştireceğiz sözü boşa edilmiş laf değildi. Büyük projeydi. A K P üzerinden siyasal İslamcılar iktidarı ele geçirince bir ülke bir başka ülkeyi fethederse nasıl davranırsa öyle davrandı. Talan serbest. A K P özelleştirme adı altında her yeri kendi destekçilerine verdi. Kamunun her ihalesini belli insanlar aldı. Havaalanı yapımından elektrik dağıtımına, baraj yapımından otoyola kadar devletin parası aynı insanlara gitti. En barizi yerli ve milli diye sundukları Altay tankını sırf seküler düzenin savunucusu diye Koç grubuna vermediler. Yerli ve milli tank üretimini Katar ordusuna verdiler. Onları kendilerine daha yakın buldular. Beş yıl oldu, tank üretildi mi? Yo, soran yok. Soran vatan haini. Bir parantez açayım. Erdoğan Putin'i örnek aldı, Putin gibi davrandı. Kendi iş adamlarını veya Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle kendi oligarklarını oluşturdu. Parantezi kapattım. Hadi izin verin bir parantez daha açayım. Ta iki bin yedi yılında, yani on beş yıl önce o zaman Vatan Gazetesi'nde yazıyordum. Erdoğan Putin gibi olmak istiyor demiştim. Bu yazımdan on yıl sonra M H P Genel Başkanı Bahçeli sayesinde iki bin on yedi referandumuyla dediğim gerçek oldu. Parantezi temelli kapattım.
Gelelim zeytinliklerin maden sahasına, sit alanlarının yapılaşmaya açılmasına. A K P, daha doğrusu Erdoğan iktidardan gideceğini görüyor. iki bin iki ile iki bin yirmi iki arasında nasıl siyasi fetih hareketi yürüttüyse, iki bin yirmi ikinin kış ortasından itibaren de siyasi ricat hareketi yürütmeye başladı. Bu laikçilere, bu Kemalistlere, bu Atatürkçülere, bu seküler kesime kalmasın diye dağ taşı yandaşlarına dağıtıyor. Bunun adı siyasi ricattır. Mehmet Tezkan.